Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu. Na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Evet kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahir zamanda Allahu Teala'nın muaf kabul ettiği, kıyamet günü mahşer meydanında istisnai kabul edebileceği dört sınıf insan hakkında konuşacağız. Bunlardan biri fetret ehlidir, biri delidir, biri yaşlılar, bir de tabiri caizse çocuklar ve buna benzeyen sağır, dilsiz olan insanlar. Bunları işleyeceğiz. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ahirette fetret ehlinin ahiretteki konum ve durumu. Mesela şöyle, şu anda dünyada 7-8 milyar insan var ve dünyanın değişik yerlerinde bazı kabile ve topluluklar var ki bunlar hiçbir şekilde ne Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın adını duymuş, ne İslam diye bir dinin olup olmadığından haberleri var ve hiçbir şekilde Müslümanlarla, İslam'la veya hak olan bir şeyle karşılaşmamış topluluklar var. Onların durumlarıyla alakalı konuşacağız. Tabiri caizse bazı Müslümanlar çok cüretkar bir şekilde önüne gelen Müslümana kafir diyebiliyor, mürted diyebiliyor, dinsiz diyebiliyor, imansız diyebiliyor. Onları cehenneme öyle bol keseden böyle faiziyle gönderebilen insanlar var. Ama aslında İslam hukukunu hakkıyla bildikleri takdirde Allahu Teala'nın rahmetinin muazzam olduğunu, azabının rahmetinin altında olduğunu, Allahu Teala bağışlamak için insanlar için sebepler aradığını ama bir takım insanlar soft insanlar, yani İslam kendi ahlaklarında oturmamış veya iman etmişlerdir, gerçekten samimidirler ama İslam'ın usulünü bilmeyen bir takım kardeşler ne yapıyorlar? Kalkıyorlar haddi aşacak fiillere, haddi aşacak davranışlar içerisine giriyor. Biz de onun için bugün fetret ehlinin durumuyla alakalı konuşacağız. Bu konuda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sahih onlarca küsur hadis-i şerif mevcuttur ve hepsi aynı şeyi söylemiş. Farklı sahabelerden rivayetler var. Biz gene hepsine bakmayacağız. Sadece bir iki tane özelliğini alacağız. Üzerine düşüneceğiz. Ulemanın, alimin görüşlerine bakacağız ve biz de onun üzerine bir mukayese edeceğiz. Onun için Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte fetret ehlinden kastolunan Hz. İsa Aleyhisselam'la Resulullah Aleyhisselatü Vesselam arasında bir de Allahu Teala'nın vahyisinin ulaşmadığı topluluklar hakkında onlara fetret, yani duraksama dönemi insanları diyoruz. Yani adam İslam'ı duymamıştır ya da İslam'ı duymuştur ama hep kötülenmiştir veya farklı sebepleri vardır. Bunların ahirette durumu ne olacak? Bize göre İslam dışındaki bütün ideolojiler, bak ben size açık söylüyorum. Ehli sünnet ve cemaate göre, İslam hukukuna göre biz İslam dışındaki bütün dinleri, düşünceleri, fikirleri ve toplumları küfür görüyoruz. Veya biz onları kafir, iman etmemiş kabul ediyoruz. Bu bir gerçektir. Bu zahiren budur.
Ama yarın kıyamet günü Allahu Teala'nın onlara tutumu ve davranışı ne olacak? Bu farklıdır. Onun için ben her zaman diyorum, Rabbimizin nezdindeki insanların durumuyla insanların nezdindeki insanların durumları farklıdır. Hatta İmam Ebu Hanife diyor ki bir adam kalben la ilahe illallah dese ama hiçbir Müslüman bu sözüne şahit olmasa o bizim nezdimizde kafirdir diyor. Yani Muhammed Resulullah da dese bizim nezdimizde dünyada kafirdir ama Allah katında Müslümandır. Eğer bir adam ağzıyla kelime-i şehadet getirse ama kalben münafıktır, Allah'a da inanmıyor, dine de inanmıyor. O bizim nezdimizde Müslümanken Allah'ın nezdinde kafirdir. Onun için yani tabiri caizse insanların kalbinde, insanların gizlediği, insanların sakladığı konularda bir Müslümanın çok cüretkar olmaması gerekiyor. Haddini aşmaması gerekiyor. Mümkün mertebe herkes kendi hatası ve kusuruyla ilgilenmesi gerekiyor. Çünkü bizim bulunduğumuz bu toplum gerçekten ahir zaman toplumu, fitnelerin, fucurun, batılın artık revaçta olduğu, hakkın zayıfladığı, güç kaybettiği, yitirdiği dönemdeyiz. Hatta biz İslam'ın zayıflayıp Mekke ve Medine'ye kadar çekildiği dönemde yaşıyoruz. Ondan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda ikazları bizler için önemlidir. Ben her zaman diyoruz biz ehli sünnet vel cemaat topluluğu Kur'an ve sünnete eşit şekilde müracaat ederiz. Nasıl bir ayeti ne kadar itibar edip bir ayeti ne kadar önemsiyorsa o kadar daha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini ve hadislerini de önemsemekle mükellefiz. Sünnet anayasal niteliği vardır ve vahidir. Vahiy olduğunu özellikle benim mezhep imamım olan İmam Şafii ve ona benzeyen bütün selef ve halef alimleri açık ve net olarak kabul etmiş. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nefsinden konuşmadığı ayetlerde açık ve net olarak, mutlak olarak bildirilmiş. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُوحَى. Bu ayet Necm suresindeki bu ayet bile Resulullah'ın her şeyinin vahye dayandığını ama vahiy derken mealci sapıkların iddia ettiği gibi Kur'an'a değil, Kur'an dışındaki vahye de dayandığını gösteriyor. Yani Resulullah hevasından, nefsinden hiçbir şey emretmediği gibi hiçbir bilgi bize aktarmamıştır. Onun için İslam hukukunda yani bir toplum, bir kavim, bir millete peygamber, Resul ve Nebi gitmemişse onun durumu farklıdır. Nasıl farklıdır? Bunu Allahu Teala İsra 15. ayet-i kerimede وَمَا كُنَّ مُعَذِّب۪ينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا ayetinde açık ve net olarak bildiriyor. Biz Resul ve Nebi göndermedikçe hiçbir kavim ve millete ve topluluğa ve hiçbir beşere azap edecek değiliz. Bu Allahu Teala ne üzerine indirmiştir? Kendisine peygamber, Resul, Nebi göndermediği topluluklar içindir. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dönemi geldiğinde, Resul ve Nebi olarak geldiğinde o dönemde Allah'a iman eden çok küçük bir zümre var. Putperest bir zümre, inançsız bir zümre vardı.
Yani bir dönem var. Çünkü Hazreti İsa Aleyhisselam'la Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arasında neredeyse 600 yıllık bir boşluktan bahsediyoruz. Hazreti İsa Aleyhisselam'dan neredeyse 60-70 sene sonra tahrife başlatılmış bir Hristiyanlık ve Hazreti Musa'nın ve Hazreti Davud'un ve gelen bütün vahiylerin tahrif edildi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın suhufunun bulunmadığı, sadece örfi ve geleneksel olarak çok az kişinin İbrahim'e inanıp onun yolunda bildiği kadarıyla amel ettiği bir dönemden bahsediyoruz. Onun için İsra 15. ayet-i kerimede Allahu Teala açık ve net ve mutlak olarak kendisine Resul ve Nebi göndermedikçe hiçbir kavme azap edecek değiliz diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bununla alakalı net bilgileri veriyor. Nitekim İbn-i Kayyım radıyallahu anh Tarikul Hicreteyn kitabının 396 ve 401 sayfalarında şu rivayeti nakleder. İbn-i Kayyım bu konuda şöyle der. Diyor ki birçok rivayetler var. Bunlardan bazıları Ahmed bin Hanbel Müsned'inde, Bezzari'nin Müsned'inde ve sahih senetlerle rivayet edilmiş hadislerdir. Ve kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ahmed bin Hanbel Müsned'inden, Muaz bin Hişam'ın babasından Katade'den ve Ahnef bin Kays'tan, o da Esved bin Seri'den enne Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem kâle erba'atun yevmel kıyameti raculun asammu la yesma'u şey'en ve raculun ahmâku ve raculun haramun ve raculun mâte fil fetrati. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurduğunu, dört sınıf insandan bahsettiğini ve bunların muaf olduğunu, yani Allahu Teala tarafından bir afiyet, yani bir muafiyet hakkına sahip olduklarını, bunların kimler olduğunu söylüyor. Öncelikle tabiri caizse hiçbir şey duymayan sağır bir insan, çok yaşlı bir ihtiyar, deli olan ve fetret döneminde ölmüş, Resul ve Nebi görmemiş olan. Bu dörtünün kıyamet gününde Allahu Teala mazeretlerinin olacağını açık ve net olarak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bildiriyor. Ve sonra diyor ki onlar Allahu Teala şöyle mazerette bulunacak. فَأَمَّا الصَّامُ يَقُولُ, o sağır olan var ya, hiç duymayan, yani duymuyor, toplumu tanımıyor, insanların ne konuştuğunu işitmeyen diyecek ki Rabbi lekad ca'el İslamu ve ma esma'u şey'en. Ya Rabbi, İslam geldi ama ben hiçbir şey anlamadım. Yani gelip gelmediğinden Resul ve Nebi'nin ne amaçla geldiğini veya ne anlattığını ben duymadım. Yani ben burada hiçbir bilgim yok. Bunu diyecek. Ve emmel ahmaku, yani deli olan, feyekulu diyecek ki Rabbi lekad ca'el İslamu vasiyanu yahazifuni bil bahri. Diyor ki deli olan kimse de şöyle diyecek. Ya Rabbim, Rab İslam, yani senin vahyin geldiğinde çocuklar keçilerin pisliğini bana atıyordu. Benimle alay ediyor, peşimden koşuyorlardı. Yani benim aklım onu algılayacak durumda değildi diyecek.
Ondan sonra ve emmel haramu, yani o yaşlı güçten takattan düşmüş, artık aklı çalışmayacak kadar yaşlanmış. Feyekulu diyecek ki Rabbi lekad ca'el İslamu ve ma a'qilu şey'en, bir şey akledecek durumda değildim. Yani artık elden ayaktan düşmüş, hiçbir şeye gücüm yetmiyordu. Ondan sonra bir de kim kalıyor? Fetret devri. Ve emmellezî mâte fil fetrati yekûlu. O fetret döneminde ölen de diyecek ki kime? Allahu Teala kıyamet günü mahşer meydanında. Rabbi ma ati leke rasulun. Sen bana Resul göndermedin. Yani bana vahiy hiç ulaşmadı. Böyle olunca ne olmuş oldu? Bu dört sınıf insan mazeret sahibi oldular. Ve bu insanlara Allahu Teala bize vahiy geldiği gibi bak biz em dibine civatek, em dibine sohbeteke, vaazeke datinem nasihat dedik. Öyle bir topluluk düşün, onlarda yok. Doğal olarak biz onlarla bir olmayacağız. Allahu Teala onların bu mazereti onları Allah nezdinde ne yapar? Mutlak bir hak sahibi yapar. Allahu Teala zaten el-adildir, adalet ile hükmedendir. Kalkıp seniyle onu bir yapmaz. Yani bir dağda yaşayan bir köylüyle biz bir değiliz. Bir cemaate gelen İslam'ı hakkıyla öğrenen ile İslam'dan behaber sadece kulaktan duyanla bir değildir. Bugün Türkiye'de yaşayan Müslümanlarla Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde yaşayan bir Müslüman bir değildir. Bugün Doğu Türkistan'da Çin esareti altındaki 40 milyon Doğu Türkistan Müslümanının düştüğü durum, ailelerin parçalanmışlığı, namusların, izzetlerin ayaklar altında oluşu, çocuklarının şiddetli bir din ve dil asimilasyonuna maruz bırakılmaları, özlerinden koparılmalarıyla bizim bugün bulunduğumuz şartlardaki durumumuz bir değildir. Zaten bunları bir gören bir insanın bence deli statüsü olması gerekiyor. Çünkü aklı kemal değil. Çünkü bunun söz konusu olmadığını görüyoruz. Bugün toplama kamplarında Siyonizmin Müslümanlara yaptığı, hatta belki siz şahit oldunuz. İsrail zindanlarında çıkan Filistinlerin durumunu hepimiz gördük. Sağlam giren ya delirmiş, ya aklını yitirmiş, ya vücut statüsü, yani vücudun bütün işlevleri ölmüş. Yani o kadar zulümler, işkenceler, ağır şeyler yaşadıkları gibi bugün Doğu Türkistan'da ve bir zamanlar Rusya'nın Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde İslam'ı sadece dilleriyle, kalpleriyle zikredip ama hiçbir fiillerinde gösteremeyen mazlumlar ve biz bir değiliz. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kaideyi dile getiriyor. Tabi bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bize bir nastır ama bu nas şu demektir. Yani Allah'ın Resulü nefsinden konuşmadığına göre demek ki bu Allahu Teala'nın hükmüdür. Onun için bu ehli sünnet vel cemaatin içtihat anlayışıdır.
Feyursilu ileyhim edhulun nâre. Diyor ki Allahu Teala onlara bir Resul Nebi gönderecek. Sonra onlara diyecek ki o Resul Allahu Teala mesela şimdi Allahu Teala bu mazeretlerini dile getirdiler. Mazeretlerini ortaya koydular. Doğal olarak Allahu Teala da onları yeniden imtihana tabi tutacağını Resulullah Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Diyor ki Allah onlara bir Resul gönderecek. Ve bu Resul onlara diyecek ki bir ateş düşünün. Bir ateş çukurunun kenarında onlara diyecek ki ben şimdi Allah'ın elçisiyim ve size şunu emrediyorum, bu ateşe girin. Eğer o insanlar o Resul ve Nebi'ye itaat edecek ve o emri yerine getirecek olurlarsa imanlarını kurtarmış olurlar. Birincisi melekleri gördüler. Allahu Teala'yı gördüler ve Allahu Teala onları sınadığını gördüler. Eğer o insanlar orada da Allahu Teala itaat etmiyorlarsa hiçbir şekilde itaat etmezler demektir. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam فَيُرْسِيلُ اِلَيْهِمْ اَنْ اَدْخُولُ النَّارَ. O Resul onlara diyecek ki cehenneme, ateşe girin. Kâle fevellezî nefsu bi Muhammedin biyedihi lev dehuluha lekânet aleyhim berden ve selamen. Eğer o Resul onlara ateşe girmelerini emreder, nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki eğer o insanlar o ateşe girecek olurlarsa onun soğuk ve selamet olduğunu, sadece bir imtihan olduğunu göreceklerdir diyor. Bunu Ahmed bin Hanbel Müsned'de 26'ya 228'de 1016 1301'de bu şekilde rivayet ediyor. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların bazı kusur ve eksikliklerinin bile kıyamet günü onlar için bir mazeret olduğunu söylüyor. Yani işin garip yanı birilerinin böyle Allahu Teala hakkında böyle hırçınlı, kesin, mutlak konuşmalarına meselenin benzemediğini, Allahu Teala'nın insanları mutlaka imtihana tabi tutacağını, hiç kimseye zulmetmeyeceğini, her şeyi bütün kaideleriyle adalet ölçüsü ve terazisi üzerine kuracağını söylüyor. Zaten bunun da delili, bu sahih hadisin delili de وَمَا كُنَّ مُعَذِّب۪ينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا. Biz peygamber göndermedikçe kimseye azap edici değiliz ayeti olarak kabul eder. Hatta İbn-i Teymiye rahimullah şöyle der. El cevabu salih limen beddelu dinel mesih. Birinci ciltte 313'te şöyle der. Çocuklar, deliler, fetret ehli gibi her kim dünyada kendisine risalet hücceti ikame edilmemiş ise işte bu kimseler hakkında en kuvvetli görüş, bu görüşü destekleyen delillerin varlığı sebebiyle o kimsenin kıyamet gününde imtihana tabi tutulacağı olmasıdır. Yani mutlaka o insanlar kusurlu, o dediğimiz eksik ve İslam'ı hakkıyla öğrenmemiş veya birileri tarafından aldatılmış, İslam diye başka yanlışlar da göstermiş olabilecek insanların mutlaka Allahu Teala tarafından sınanacağını, onların önündeki engellerin veya kendi tabirleriyle birilerinin aldatmasının da şeyini ortadan kaldıracak. Ama şöyle bir kaide vardır. Bir insan faiz yiyorsa, Sen ona faizin haram olduğunu söylüyorsan, bunun Rabbin tarafından mutlak bir haram olduğunu söylüyorsan, sen onu ikaz ediyorsan ve bu insan bunu bilerek yapıyorsa bunun artık affı onun için yoktur. Affı ancak nasuhi bir tövbedir ki Allah dilerse affeder, dilerse azap eder. Yalnız insanın bilmesi gereken bugün la ilahe illallah diyen böyle Doğu Türkistan gibi veya o esaret altında, zindanlarda veya dinlerinden koparılmış çocuklar illerde başına gelebilecek durumları katmazsak, yani ilme ulaşabilen herkesin namaz, oruç, hac, zekat belli emirleri yani bilinmesi zaruri olan ve bilebildiği şeyleri yapmadığı takdirde bundan dolayı azap göreceği konusunda alimlerin icması ve ittifakı vardır. Ama Allah dilerse de affeder. Ama lakin şöyle bir durum var, kendisine vahyin ulaşmadı. Bir adam İslam'ı yaşıyor ama bazı hükümler 10 sene 15 sene sonra karşılaşıncaya kadar yarın kıyamet günü o günahtan dolayı Allahu Teala ona sordu, diyecek ki ya Rabbi ben bu konuda hiçbir delile rastlamadım. Hiç vahiy bana ulaşmadı, hiçbir ayet ben görmedim, hiçbir hükümre yani araştıran okuyansa yani böyle kendini ölü taklidine vurup da Allah'ın hükümlerini öğrenmeyip dünya hırsıyla dünyanın peşinde koşan adam mesul mükelleftir. Hele bizim gibi bu toplum gibi İslam'ın adını her gün duyup nefsi ve uçkuru peşinde koşuyorsa onun ahiretteki durumu Allah'a kalmış. Yalnız bu kastettiklerimiz vahiyinin kendilerine ulaşmadığı ya da vahiy algılamada sorunu olan. Bugün deli bir insana kim diyebilir ki ya sen nasıl Allahu Teala'nın dediğini yapmadın? Veya belli bir ruhsal bozukluğu olmuş, belli bir ruhsal bozukluğu olan insanlar bile o statüdedir. Adam zaten gayri ihtiyari beyin onu yönlendiriyor yani. O kendi davranışıyla, kendi emeliyle, fiiliyle yapamıyor. Onun için İbn-i Teymiye Rahimullah diyor ki onlar Allahu Teala kıyamet günü mutlaka imtihana tabi tutacak. Çünkü okuduğumuz sahih hadiste de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu dört sınıf insanın mutlaka kıyamet günü Allahu Teala tarafından imtihana tabi tutulacaklarını, bir Resul ve Nebinin onlara tayin edileceğini, onların da kısa süreliğine, kısa bir imtihan diyelim, bir kısa süreli bir imtihanla onun da onlara diyeceğini, hadi şu ateşe girin. Eğer onlar Allah'a itaat ederse Rabbimiz size bu emri verdi. Onlar da itaat edip kendi o ateşe atarsa Allah hepsini cennete koyacak. Ki yani bunu yapmıyorsa artık demek ki azgının azgınıdır yani. Artık demek ki dünyada da hiçbir yerde Allah'a itaat etmeyecek biri demektir. Onun için onlar Allah katında itaat etmeleri için bir Resul gönderilir. Böyle her kim Resul'e itaat ederse cenneti hak etmiş olur. Her kim de ona karşı gelir, azaba müstahak olmuş olur demiştir. Bunu İbn-i Teymiye Rahimullah. İbn-i Teymiye başka bir rivayetinde Mecmu'ul Fetava 14. ciltte 477'de de başka bir şeyinde Yani tabiri caizse başka bir fetvasında da şöyle diyor. Allah Celle ve Celaluhu Resul göndermedikçe hiç kimse azap etmez. Ancak azap etmekle birlikte mümin ve Müslüm olmadıkça da hiç kimse cennete giremez. Yani müşrik olan kimse cennete giremez. Yine Rabbine ibadet konusunda kibirlenen kimse de cennete giremez. Öyle ki dünyada kendisine hüccet ulaşmayan kimse ahirette imtihana tabi tutulur. Cehenneme ancak şeytana tabi olanlar girecektir. Günahı olmayan kimseler ise cehenneme girmez. Yani günah olabilmesi için bir şey ne gerekiyor? Vahiy gerekiyor. Şimdi bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelmeseydi biz namazın nasıl kılınacağını nereden bilecektik? Biz zekatı nereden bilecektik? Biz orucu nereden bilecektik? Biz İslam'ın hayat prensipleri, helal ve haramları nasıl bilecektik? Bilme şansımız yok. Bilme şansımız yoksa bizim için haram da yok. Anlıyor musunuz? Yani bir şeyin helalliği ve haramlığı vahiyin insana ulaşmasıyla ve mükellef olan insan o zaman sorumluluk altına girer diyor. Onun için Allah Azze ve Celle Resul göndermedikçe kimseyi ateşle azap etmez. Küçük çocuk, deli fetrette ölen ve Resullerin daveti kendisine ulaşmayan kimseler ise salih rivayetlere göre mutlaka ahirette imtihana tabi tutulacak. Hatta bazı ulema şunu da der. Der ki yani kendisi, bak dikkat edin, bu dediklerimiz hiçbir şekilde kendisine bir şey olmayan, ama diyor ki eğer fetret devrinde veya dünyanın herhangi bir yerinde bir insan dese ki ben Allahu Teala iman ediyorum ve hiçbir şey ona şerik koşmuyorum. Yani Allah derken de kendi dilinde ne diye hitap ediyorlarsa beni yaratan biri var, ben ona inanıyorum ama benim ona karşı sorumluluklarımın ne olduğunu ben bilmiyorum. Ama gene inanıyorum derse kesinlikle İmam Şafii ve diğerlerine göre cennetliktir. O insan için hiçbir azap yoktur. Çünkü onun namaz kılması, zekat vermesi, işte belli zinadır, şudur, budur, nikah usulüdür. Bunları bilme şansı kesinlikle akılla mümkün değildir. Ancak bir insan aklıyla kendisini var eden Allah'a inanabilir. Diyebilir ki beni bir yaratan vardır, bir sebeple yaratmış, acaba o sebep nedir? O sebebi bulma şansı da yok. Çünkü bugün gördüğünüz o ibadet ve amelleri bir insan aklıyla keşfetmesi mümkün değildir. Doğal olarak ehli sünnet ve cemaate göre fetret devrinde Allah'ı birleyen, Allah'a hiçbir şey şerik koşmayan, namaz kılması, oruç tutması, hacca gitmesi, umre yapması, vahide bildirilen hiçbir şey yerine getirmese bile sadece Allahu Teala'nın birliğini, tevhidde Allahu Teala'yı birlediği takdirde onun için cennet mutlaktır.